Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için üç dört beş yayınlarından çok güzel bir ikinci dereceden denklemler sorusu seçtim. Soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ikinci dereceden denklemin köklerini nasıl buluyorduk ondan bahsedeceğim. Hemen şöyle bir ikinci dereceden denklem yazalım. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemine ikinci dereceden denklem denir. Köklerini bulurken arkadaşlar delta'dan yararlanacağız. Delta eşittir b kare eksi dört a c idi. Ve bu ikinci dereceden denklemin köklerini bulurken x bir ya da x iki diyelim arkadaşlar. X bir x iki diyebiliriz buna. Yani köklerim iki tane ise eğer. Bunu şöyle buluyorduk. Eksi b artı bir de eksi kök içerisinde delta bölü iki a formülünden buluyoruz. Yani arkadaşlar x biri bulurken eksi b artı kök delta bölü iki a, x ikiyi bulurken eksi b eksi kök delta bölü iki a şeklinde bulacağız. Şimdi bu soruyu çözmem için bu kuralları bilmem arkadaşlar yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. X büyüktür sıfır ve a büyüktür sıfır olmak üzere x kare eşittir a eksi iki a x olduğuna göre x çarpı kök içerisinde a kare artı a artı a ifadesinin a cinsinden değer aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle şu x kare eşittir a eksi iki a eksi bir düzenlemek istiyorum. Hepsini bir tarafa toplayalım. Şöyle oldu. X kare artı iki a x eksi a eşittir sıfır oldu. Şimdi ben bu denklemin köklerini bulmak istiyorum arkadaşlar. Köklerini bulurken de delta'dan yararlanacağım. Yani şuradaki x karenin katsayısı a dersek arkadaşlar a bire eşit olmuş olacak. X'in katsayısına da b dersek b iki a'ya eşit olacak. Ve sabiti de c dersek c de arkadaşlar eksi a'ya eşit olacak. Şunu uygulayacağım. Hemen delta'yı buluyorum şimdi. Delta eşittir iki a'nın karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi a elde etmiş oldum ki delta buradan ne gelir arkadaşlar? dört a kare artı dört a gelmiş oldu. Şimdi köklerinden ikisini de bulmaya çalışalım. X bir eşittir eksi b dedim arkadaşlar iki a'ydı, unutmayın orayı. iki a artı kök delta yani dört a kare artı dört a bölü ikidir. X iki ise eksi iki a eksi kök içerisinde dört a kare artı dört a bölü ikidir. Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Arkadaşlar x'in de sıfırdan büyük olması gerekiyordu. A'nın da sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Eğer ben burada eksi iki a eksi kök içerisinde dört a kare artı dört a'yı alırsam arkadaşlar buradaki x'im negatif gelecektir. Negatif geleceği için ben bu kökü alamayacağım çözüm kümesine. Yani benim tek bir x değerim var. Yani bu denklemi sağlayan tek bir x değerim var. O da arkadaşlar eksi iki a artı kök içerisinde dört a kare artı dört a bölü iki. Şimdi burayı düzenlersem yani şurada dört parantezini alırsam x bir eşittir dedik arkadaşlar. Eksi iki a artı dört parantezini alıp dördü de kökün dışına çıkarırsam iki çarpı kök içerisinde a kare artı a elde etmiş oldum ki bölü iki. iki parantezini aldığım zaman ikiler de birbirini götürür arkadaşlar. Yani benim x'im buradan ne gelecektir? X bir de diyebiliriz buna tabi. Eksi a artı kök içerisinde a kare artı a olmuş oldu. Yani x'in zaten tek bir değeri vardı. O da arkadaşlar eksi a artı kök içerisinde a kare artı a'ydı. Hatta bunu bir de şöyle düzenlemek istiyorum. Bakın a kare artı a eksi a şeklinde düzenledim ki şurada zaten göreceksiniz şimdi bu niye düzenlediğimi. Arkadaşlar x çarpı kök içerisinde a kare artı a artı a idi burası. X'in de tek bir değeri vardı. O da buydu. Şimdi bu x gördüğüm yere getirip bunu yazarsam şöyle bir çarpma elde etmiş olacağım. Kök içerisinde a kare artı a eksi a çarpı kök içerisinde a kare artı a artı a elde etmiş oldum. Şimdi burada iki kare farkını hatırlamamız gerekiyor. İki kare farkını nerede hatırlatayım? Şurada hatırlatayım arkadaşlar. X eksi y ile x artı y'yi çarptığınız zaman direkt ne elde edersiniz? X kare eksi y kare elde edersiniz. Bu da arkadaşlar şu kök içerisinde a kare artı a'ya x, a'ya da y derseniz bakın burada yine x eksi y çarpı x artı y elde etmiş olursunuz. Yani burada kök içerisinde a kare artı a'nın karesi, yani kökle kare birbirini götürür. A kare artı a elde etmiş olurum. Eksi a'nın karesi oldu. Yani buradan a kareleri de birbirini götürdü. Geriye sadece ne kalmış oldu? A kalmış oldu diyebiliriz. Yani bu ifadenin a cinsinden eşiti a'ymış arkadaşlar. Çok güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.